Hoş bulduk Nurdan Hanım. Teşekkürler, iyi yayınlar.
Evet, Sayın Gökçe öncelikle çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sayın Gökçe, öncelikle size sorumu yönelteyim. Özellikle tabii ki bugünkü saldırıyı değerlendirmenizi isteyeceğim. Zamanlama manidar mı diye soracağım. Gerek dün Sayın Devlet Bahçeli'nin açıklamaları, gerekse Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugün BRICS zirvesine katılımı ve yine bu anlamda diğer gelişmelerin de özellikle savunma sanayi ve havacılıktaki üstün başarılarımızın bir önceki gün Hürjet'in ki geçtiğimiz aylarda Kaan Muharip uçağımızın adeta gurur kaynaklarımızın da bir nevi savunma sanayinde dışa bağımlılığını azalttığını düşünürsek bu menfur saldırıyı nasıl değerlendirirsiniz ki az önce bir son dakika gelişmesi de aktardık. Bu anlamda Milli Savunma Bakanlığı da açıklama yaptı. Yine Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyinde bir saldırı gerçekleşiyor. Dolayısıyla şu anda da yine terör örgütleri hedefleri vurulmaya başlandı. Misliyle karşılık vereceğiz denmişti zaten. Nasıl değerlendirirsiniz? Biraz sorum uzun oldu ama yine tabii ki sözünüzü kesmemek adına bu şekilde bir soruyu yöneltmiş olayım. Hepsini bir değerlendirelim istiyorum. Buyurun, söz sizde olsun Sayın Gökçe.
Evet Nurdan Hanım, teşekkür ediyorum. Evet, gerçekten bu saatte bu kadar yayından sonra uzun bir soruyla <laughs> karşılaştık ama cevap verelim.
Evet, evet.
Şimdi bakınız, bu saldırının baş azmettiricisi belli. Vekil azmettiricisi belli. Fail belli. Şimdi failler isim değiştirebilir. PKK diyebilirsiniz, DAEŞ diyebilirsiniz, El-Kaide diyebilirsiniz, HTŞ diyebilirsiniz ama fail belli.
Hı hı.
Failin de azmettiricisi belli. Hem baş azmettiricisi belli, hem de vekil azmettiricisi belli. Bunu bir kenara koyalım. Şimdi bugün olay olduğunda ben ilk bir kanala bağlandığımda şunu söyledim.
Hı hı.
3 tane sebep var bunun neden olduğuna dair. Siz saydınız zaten. Bir tanesi Sayın Devlet Bahçeli'nin yapmış olduğu açıklama. Buna karşılık Kandil'in vermiş olduğu cevap. Kandil bu şekilde cevap veriyor ve Abdullah Öcalan'ı devre dışı bırakıyor. Bakın bu net bir şekilde gözüktü.
Hı hı.
Ve kararlılığını ortaya koyuyor. Şimdi Sayın Devlet Bahçeli'nin yapmış olduğu açıklama çok değerliydi. Onlar için bir fırsattı. Ama bir de sahadaki gerçeklik var. Şimdi siz milyarlarca dolarlık bir terör örgütünün finansmanını yönetiyorsunuz. Finans kaynaklarını yönetiyorsunuz. Güllük gülistanlık içerisinde yaşıyorsunuz. Adamları dağlara gönderiyorsunuz. Siz rahatsınız. Milyarlarca doları yönetiyorsunuz. 100 binden fazla askeriniz olduğu, teröristinizin olduğu söyleniyor. Amerika sizi fonluyor.
Petrol tesisleri yönetiyorsunuz, işletiyorsunuz. Büyük bir destek vermiş Amerika, eğitmiş, donatmış. Şimdi tutup da Kandil'de, İmralı'daki bir kişinin, yıllarca sahada olmayan bir kişinin sözünü dinleyip de silah bırakmazsınız. Bu sahadaki gerçekliğe aykırıydı. Bunu da söylemiştik ve bugünkü saldırı eğer bu minvalde yapılırsa bir cevap. Zaten bununla ilgili Karayılan açıklama yaptı. Sahada olan benim dedi. Dağda olan benim dedi. Bir açıklama yaptı. Bu olabilir mi? Olabilir. Ama şu an için ihtimali az görüyorum. Neden? Çünkü bu gibi saldırılar önceden planlanmıştır. Önceden keşfi yapılmıştır. Nasıl yapılacağına karar vermiştir. Öyle 12 saat içerisinde karar verip yapılan bir saldırı gibi gözükmüyor. Elde ettiğimiz tecrübeler bana bunu gösteriyor. Daha önceki saldırılarda. Peki ne olabilir? Bir, Türkiye'nin daha önce bugüne kadar izlediği bölgesel politikalar buna sebep vermiş olabilir. Bu nedir? Türkiye'nin İsrail'e karşı izlediği politika. İsrail'in soykırım ve kent kırımına karşı izlediği aktif politika. Bunu Türkiye izliyor, bir İran izliyor. İran savaşarak izliyor. Türkiye siyaset ve diplomaside bunu çok net bir şekilde söylüyor. Sayın Cumhurbaşkanı soykırımcı dedi. Bakın bunlar İsrail tarafından tabii ki işte İsrail Dışişleri Bakanı'nın o ahlaksızca yazmış olduğu tweetler, paylaşımlar, neyse sosyal medya paylaşımları hepimiz canlı şahidiyiz. İşte bu konu olabilir. Bununla bağlantılı olarak Nurdan Hanım, İsrail'in bölgedeki ülkeleri iç karışıklıklar çıkararak bölgedeki ülkelerde iktidar değişikliğine gideceğini 6 aydır söylüyoruz. Bununla ilgili planları, politikaları var. Bununla ilgili emareler gözükmeye başladı. Nedir? Suriye'de mezhepsel farklılıkları kullanarak orada olaylar çıkarıyor. Şu an halen de çatışmalar var. Irak yakındır. Seçim var. Seçimden sonra her an hareketlenebilir. İran'a da çağrı yaptı Netanyahu. İran halkına demokrasi getirmek istediğini söyledi. Bunu Türkiye'de yapabileceğini söyledik ve bununla ilgili kaos planları ortaya konarak Türkiye'de iç karışıklık çıkararak iktidarı etkilemeye, zor durumda bırakmaya, belki de düşürmeye yönelik farklı bir, kendine yakın bir iktidar kurmaya yönelik bir politikasının olabileceğini söylemiştik. Bununla ilgili olarak da belki de ilk adımı atmaya çalışıyor şu anda. Bu birinci sebep olabilir. İkincisi BRICS zirvesi. Bu çok önemli. Bugünkü bu olayın olması, bugün Türkiye BRICS zirvesine daha önce başvuruda bulundu katılmak için ve bugün toplantıda bu görüşülecekti. Neden önemli? Şimdi NATO ile BRICS'i karşılaştırıyorum. Ben bu ikisinin aynısı olmadığını söylüyorum. Çünkü NATO bir askeri birlik, BRICS bir ekonomik birlik.
Evet.
Şimdi Türkiye'nin BRICS'e üye olması NATO'nun çıkmasını gerektirmez. Ama Amerika'nın hoşuna gitmiyor. Neden? Çünkü BRICS üyeleri kendi arasında milli paralarıyla ticaret yapma kararı aldılar. Bu ne anlama geliyor? ABD dolarının hegemonyasının bitmesi anlamına geliyor. ABD dolarının hegemonyasının bitmesini istemeyecektir. Çünkü dünyadaki bütün küresel politikalarını dolarla yürütüyor.
Hı hı.
Bununla ilgili olarak işte Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan BRICS üyesi olunca neyi ortaya attı? Hindistan, Orta Doğu, Avrupa ticaret yolunu ortaya attı.
Hı hı.
Bunu güvenli hale tutabilmek için de orada tehdit olan Hamas'ı yok etmek için Gazze Savaşı'nı ortaya çıkardı. Amerika bu kadar fütursuzca hareket ediyor. Dolayısıyla Türkiye'de BRICS üye olmasını istemiyor. Çünkü büyük bir pazarı kaybetme ihtimali yüksek. Bugün Avrupa Birliği kıtasal bir, tek bir kıta, kıta Avrupa'sının bir ekonomik birliği olurken BRICS öyle değil. Dünyanın her tarafından üye var. Afrika'dan var, Güney Amerika'dan var, Asya'dan var.
Evet.
Dolayısıyla buna da bir tepki olarak Amerika Birleşik Devletleri, yani baş müsebbip, baş azmettirici olarak nitelendirdiğimiz Amerika ve onun vekili, vekil azmettirici İsrail'in çabalarıyla bu saldırı bugün biraz önce saydığım sebeplerden dolayı yapılmış olabilir. Nereye yapılıyor? Türkiye'nin en hassas noktasına ve Türkiye'nin bölgesel güç olmasını sağlayan, bölgesel güç olmasında önemli bir etkisi olan işte hava savunma sistemlerinin olsun, uzay çalışmalarının olsun, bütün uçaklarımızın yapıldığı, projelendirildiği, yapıldığı tesise saldırmaya çalışıyor.
Evet. Hı hı.
Bu konudan da, yani bu açıdan da oldukça manidar bir durum diyebilirim ben.
Evet. Sayın Bozkuş, siz neler söylersiniz? Sayın Gökçe'yle ki duygularınız benzer görüştedir biliyorum elbette ki. Neler söylersiniz siz bugünkü saldırıyla alakalı?
Sayın Gökçe'nin tüm söylediklerine katılıyorum.
Hı hı.
Bakın bugün BRICS zirvesi var. Ondan önce G7 toplantısı yapıldı. Ve bugün BRICS zirvesiyle beraber ortaya çıkan bir süreç var. Irak'ın kuzeyindeki seçimler.
Hı.
Yine bakıyoruz Talabani'nin açıklamaları ve CENTCOM komutanının bölgeyi 80'in üzerinde ziyaretleriyle İsrail-İran arasındaki çatışma sürecinin son şekillenme sürecinde hem Irak'taki Amerikan yapılanmasına hem de Suriye'nin kuzeyindeki Amerikan yapılanmasına verdikleri destekler ortada.
Hı hı.
Bakın bütün dünyada güç blokları parçalanıyor. Ve bu süreç hem stratejik hem jeopolitik olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Neden? Çünkü Türkiye'yi düşünün, Irak'ın kuzeyinden çıkaramazlarsa, Suriye'nin kuzeyinden çıkaramazlarsa, Rusya ile bir savaşa sokma gayretlerinde başarılı olamazlar ki olamadılar.
Hı hı.
Bir kez daha Batı eksenine çekemezlerse, Pakistan'dan Balkanlara, Afrika'ya kadar, Orta Asya'ya kadar Türkiye'nin kurduğu siyasal ve askeri ortakları boşala çıkartamazlarsa, değişen dünya şeklinde hakimiyeti kaybeden bir Batı Türkiye'nin değerinin farkına vardı ve zamanın geçtiğini çok geç anladığı sonucunu ortaya çıkarttı.
Hı hı. Hı hı.
Bakın bugünkü bu yapılan süreç yeniden Batı'yı korumak için Türkiye'ye verilmek istenen bir gözdağı. Oysa Türkiye düne kadar bağımlıyken bugün bağımsız hale gelmiş bir Türkiye'den bahsediyoruz.
Evet.
Ve savunma sanayisindeki ulaştığı yüksek teknoloji ve dünya pazarlarındaki savunma sanayimizin ulaştığı noktayla beraber birçok ülkeyle savunma işbirliği anlaşması imzalaması demek, o ülkelerin hinterlandında Türkiye ile beraber hareket etme sürecini çıkartıyor ki işte bu Batı için ve Türkiye karşıtı olan tüm yapılar için büyük bir kayıp anlamına geliyor ve güçlenerek çıkan bir Türkiye sonucunu ortaya çıkartıyor.
Hı hı. Tabii.
Bu açıdan tüm olayları değerlendirmemiz gerekiyor. Bakın bundan önce Türkiye neler yaşadı? Gezi ayaklanmalarını hatırlayalım.
Evet.
17-25'i hatırlayalım. 15 Temmuz'u hatırlayalım ve FETÖ hain yapılanması üzerinden gerçekleştirilen olayın bitiş noktası olan Kazan'dan ve BRICS toplantısının yapıldığı Rusya'daki Kazakistan bölgesinde ve Ankara'daki Kahramankazan bölgesinde tekrar bu olayın gündeme getirilmesi birçok şeyi Türkiye'ye tekrar hatırlatma maksatı güttüklerini görüyoruz.
Hı hı.
Oysa Türkiye bu tuzağa çok önceden çekildiğinin farkına varmış durumda. Çünkü Türkiye çekiç güçle, kafasına çuval geçiren askerlerimiz süreciyle, referandumla, terör devleti kurma aşamalarıyla beraber ve birçok dönemdeki karşılaştığı tuzağa itilme noktasını artık Türkiye aşmış durumda.
Tabii. Hı hı.
İşte bu tüm planlarını bölgede bozan Türkiye'nin geldiği noktayı gösteriyor. Bakın Türkiye'nin içi, Türkiye için tehdit oluşturan ve Türkiye'yi içeriden dinamitleyen yapılara baktığımız zaman PKK, YPG ve DEM'i görüyoruz siyasal ayağında ve FETÖ'yü görüyoruz. Yine ırkçılık üzerinden toplumsal çatışma çıkartmak isteyen çevreleri görüyoruz. Ve bütün bunlar için koruma kalkanı oluşturan diğer etkenlerle bütünleştirdikleri bir algı çalışmasını Türkiye genelinde görüyoruz ki işte Türkiye bunların karşısında attığı adımlarla ve verdiği mücadeleyle hem Suriye'nin kuzeyinde hem Irak'ın kuzeyinde hem Irak'ın ve Suriye'nin toprak bütünlüğünü savunarak hem de bölgede yeniden refahı ve kalkınmayı sağlayacak Batı'nın geliştirdiği tüm projelerin karşısında ortaya koyduğu projelerle beraber bir toplumsal bütünleşmeyi sağlayan ülke konumuna geldi. Bu da bölgeyle ilgili hayaller olan, planları olan ve Amerika Birleşik Devletleri için İsrail'in güvenliği ve Amerika Birleşik Devletleri tarafından İsrail eliyle bölgenin yeniden dizayn edilme sürecinin karşısında istikrarlı bir yönetimle, istikrarlı bir güçlü ve ordusuyla duran ve terörle mücadelede etkin rol üstlenen Türkiye karşısında kaybettikleri sonucunu ortaya çıkartır ki bu Batı için bölgede varlıksal kimliklerin yok olması anlamını taşır.
Hı hı.
Bakın, bu sürece gelmeden önce hem Sayın Cumhurbaşkanımız hem Dışişleri Bakanımız hem de en son hocamızın da söylediği gibi Devlet Bey'in açıklamalarıyla beraber Türkiye'de terörün tamamen bitme noktasının açıklanma sürecini başlatmak isteyen bir devlet politikasının sahneye konulduğunu görüyoruz. Bu 40 yıllık terörle mücadelenin sonlandırılması anlamını taşıyordu. Türkiye'nin bütünlüğünü ifade eden ve Türkiye'nin içindeki huzuru sağlama noktasını ifade eden bir politikaydı ki işte bu sürecin startının verildiği bir dönemde bu eylemle Türkiye'de terörü asla bitiremeyeceklerini, istedikleri zaman istediklerini hareket ettirebilecekleri noktasını ifade eden bir eylemle Türkiye karşılaştı.
Hı hı. Hı hı.
Bu eylem tabii ayaklarını iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Planlanmış, uzun soluklu, izlenmiş, yol haritası belirlenmiş, önceden planlanıp paketlenmiş bir eylem de olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Yeri ve zamanı geldiği zaman kullanmak üzere hazırlanmış bir yapı da olabilir. Ancak bunun hem içeriden hem dışarıdan hem de taşıyıcı ve taşeron noktasında getirip götürenlerin olduğu çok kapsamlı bir eylem olarak değerlendirilmesi gerektiğini ortaya çıkarttı ve Türkiye bunun cevabını biraz önce siz de bahsettiniz Nurdan Hanım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Hem Irak'ın kuzeyinde hem Suriye'nin kuzeyinde misliyle cevap verirken bunu hem uluslararası arenada hem de diplomasi dilinde gerekli yerlerde uyararak vereceğini güçlü olarak gösterecektir ki bunun çok stratejik bir noktası daha var.
Misliyle karşılık veriliyor. Hı hı. Hı
Bugün BRICS'te konuşulması gereken tüm algıyı bu yöne çevirerek gündemin tamamen sarsılmasını sağladıklarını da unutmamamız gerekiyor.
hı.
Ali Fuat Hocam BRICS'in ekonomik yapısından bahsetti ve Dedolarizasyondan bahsetti.
Hı hı.
Ben sadece bu Rusya ile ilgili bir örnek vermek istiyorum dedolarizasyonla ilgili. Bu sene Rusya'nın kendi para birimiyle yaptığı ticaretin rakamı sadece ve sadece 309 milyar dolarları aşmış durumda.
Hı hı.
Bu senyoraj sistemi üzerinden dünyada çift sistem üzerinden para kazanan Amerika Birleşik Devletleri'nin ve doların dolaşım hızının düşmesi manasını anlamına gelir ki şu anda ellerinde tek kalan finans sistemini kontrol ederek dünyaya yaptırım uygulama sürecinin de yavaş yavaş sonlanması ve alternatiflerin ortaya çıkması manasını taşır. Bu da hakimiyeti kaybetme sürecinin başladığı noktasını ifade eder.
Hı hı. Evet. Sayın Gökçe, az önce de Sayın Bozkuş da değindi. Ben aslında soru olarak zaten yöneltecektim. Misliyle karşılık verildi dedik. Bu anlamda tekrar etmiş olalım dakikalar öncesinde gelen o sıcak gelişmeyi. Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyinde terörist hedeflerini hava harekatı icra edilmiş. 32 hedef başarılı şekilde imha edilmiştir. Hava harekatlarımız kararlı şekilde devam etmektedir denildi. An itibariyle de devam ediyor zaten, ekranlara taşıdık biz de. Yine sizin de görüşünüzü almak isteriz Sayın Gökçe.
Evet, onunla ilgili ayrıntıları verelim.
Hı hı.
Suriye'nin kuzeyinde Ayn el Arap bölgesi, Tel Rıfat bölgesi, Kuzey Irak'ta da Kandil bölgesine hem uçaklarla, hava kuvvetleriyle hem de özellikle Ayn el Arap ve Tel Rıfat bölgesine de topçu atışlarıyla ve SİHA'larla şu anda gelen notlar bu şekilde bir cevap verildiğine yönelik.
Hı hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi Nurhan Hanım, Türk Silahlı Kuvvetleri, Türkiye Cumhuriyeti güçlü.
Hı hı.
Şimdi Mehmet Hoca da ben de yıllardır bu işte bölgede terörle mücadele etmiş iki akademisyeniz.
Hı hı.
Neler yaşandığını, neler yapıldığını, neler yapılması gerektiğini çok iyi bilen Türk Silahlı Kuvvetleri'nin böyle olaylarda nasıl bir tepki vereceğini bilen iki kişiyiz. Dolayısıyla Türk Silahlı Kuvvetleri burada hedeflerini kendisine karşı yönetilecek olan tehditlere karşı uygulamış olduğu mücadele yöntemlerini, tekniklerini her zaman uygulama imkan ve kabiliyetine sahip. Türk Silahlı Kuvvetleri ve Türkiye Cumhuriyeti 15 Temmuz 2016 tarihinden sonra 24 Ağustos'ta başlatmış olduğu Fırat Kalkanı operasyonuyla yeni bir stratejiye geçerken bu strateji, yani terör örgütlerini bulunduğu yerde bertaraf etme, kaynağında bertaraf etme stratejisine geçmiştir.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunu da başarılı bir şekilde yaparken aynı zamanda insani biçimde de yapmaktadır. Yani ne demek istiyorum? Bu stratejiyi ilk kez Amerika uygulamıştır.
Hı hı.
11 Eylül'den sonra, ama gittiği yerlere zulüm getirmiştir, acı götürmüştür, gözyaşı götürmüştür. İşte Afganistan, Irak örnekleri var. Ama Türkiye öyle değil. Bakın bugün Suriye'nin kuzeyinde güvenli hale getirdiği bölgelerde bu strateji kapsamında güvenli hale getirdiği bölge, Tabii tabii bulunduğu yerde.
Yani teröristleri inlerinde vurma. Hı hı. Evet.
O bölgede yapmış olduğu operasyonlar sonucunda güvenli hale getirdiği yerlerde yani halkı refah içerisinde yaşaması için elinden geleni gösteriyor güvenli bir şekilde.
Hı hı.
Eğitim tesisleri, fakülteler, meslek yüksek okulları, sağlık kuruluşları, belediye hizmetler, yani bunların hepsini o bölgelerde görüyoruz. Azez'de, işte Afrin'de, İdlib bölgesinde görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla Türk Silahlı Kuvvetleri net bir şekilde cevabını vermiştir. Vermeye devam edecektir. Terör örgütleriyle mücadelesini hız kesmeden yapacaktır.
Hı hı.
Şimdi terör örgütlerinin bitirilmesinde iki yöntem uygulanır. Bunlardan bir tanesi müzakeredir, bir tanesi mücadeledir.
Hı hı.
Türkiye'nin bulunduğu coğrafyada müzakere olmaz. Bakın benim bununla ilgili akademik çalışmam da var. Yani terör örgütlerinin müzakere mi, mücadele mi diye.
Hı hı.
Bununla ilgili yayınlanmış bilimsel makale de var, örnekleri var.
Hı hı.
Bununla ilgili müzakere yapılabilmesi için bir kere bölgesel olarak bulunduğunuz coğrafyanın el vermesi gerekiyor.
Tabii.
Mesela İrlanda'da İRA örneği çok önemli.
Hı hı.
İspanya'da ETA bunlar müzakereyle yapıldı ama bu coğrafyaları karıştıran yok. Bu coğrafyaları provoke eden yok. Ama Türkiye gibi
Hı hı.
yerlerde farklılıkların olduğu yerlerde ajite eden ve provoke eden çok olduğu için bu yöntem uygulanmaz, mücadele yöntemi uygulanır. Dolayısıyla Türkiye'de terörle mücadelesine devam edecektir diyelim.
Hı.
Ben müsaadenizle ayrılayım. Öyle şey yapmıştık. Son cümlem de bu olsun diyeyim ben.
Tamam. Sayın Bozkır, sizin söylemek istedikleriniz yoksa noktalayalım. Sizi de çok fazla yormayalım, olur mu?
Tabii ben şunu söylemek istiyorum. Türkiye artık bir
Hı hı.
saç kılı kadar ince, bıçak kadar keskin bir çizgiden geçerken tüm milli güç unsurlarıyla beraber, bu milli güç unsurları olarak baktığımız zaman askeri gücü görüyoruz, diplomasiyi görüyoruz, ekonomik gücü görüyoruz ve psikolojik harp üstünlüğü görüyoruz.
Evet. Hı hı.
Bunu sahaya yansıtacağı bir dönem başlamıştır ve bunu zaten belli alanlarda yansıtmaya başlamıştı. Bunun daha etkin olarak yansıtacağı bir dönem başladı. Bu tabii etki alanı ve ilgi alanıyla beraber küresel etki alanlarında olan güçle beraber bölgesel gücünü de tamamen ortaya koyacağı bir dönem başlamıştır ki bu Kıbrıs'tan Doğu Akdeniz'e kadar, Mavi Vatan'a kadar ve Balkanlara kadar, Kafkasya'ya kadar başlayan bir süreçtir.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Çünkü terör Türkiye'yi her taraftan tehdit etmektedir ve Türkiye bekası ve bütünlüğü için, bölgenin bekası için ve huzuru için bu mücadeleye topyekun olarak girişeceği bir dönem başlıyor.
Hı hı.
Bu İsrail'in etkilediği, Amerika Birleşik Devletleri'nin etkilediği politikalar Türkiye'yi ilgilendiren alana giriyorsa tehdit vardır manasını da ortaya çıkartır ki Amerika Birleşik Devletleri'nin bu son olayla ilgili açıklamasında, kaynağı belirsiz açıklaması da çok manidar olarak değerlendirilmesi gereken önemli bir konu olarak bugün yerini almış gibi gözüküyor.
Evet. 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 Çok teşekkürler değerli konuklarım. Zamanınızı, vaktinizi ayırdığınız için de keza teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. İyi geceleriniz olsun.
Teşekkürler, iyi geceler.
Sağ olun, hoşça kalın.
Teşekkür ediyoruz. İyi geceler.